Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Bayram Öğretmen. Bu videoda sizlere düzlem aynaların ikinci bölümünü anlatacağım. Anlatacağım şey arkadaşlar görüş alanı. Bizim aynada görebildiğimiz uzay parçasına görüş alanı diyoruz. Görüş alanını çizmek de şu şekilde oluyor. Gözlemciden, yani gözden arkadaşlar aynanın iki ucuna, burası önemli, başka bir noktasına değil, iki ucuna iki tane ışın çiziyorsunuz. Ve yansıma kurallarına uyarak bu iki ışını yansıtıyorsunuz. Yansıyan bu iki ışın arasında kalan bu bölgede ne varsa ben aynaya bakarak buradan görebiliyorum arkadaşlar. Yani bu alan benim aynadaki görüş alanımdır. Çizmesi bu kadar basittir. Ancak bunun bir ikinci yolu daha var ki ben onu daha çok seviyorum. Gözün görüntüsünü almak. Onun için de şunu yapıyorsunuz. Aynaya simetrik olacak şekilde gözün görüntüsünü çiziyorsunuz. Ve bu görüntüden aynanın iki ucuna ışınlar çizdiğimizde bu ışınlar aslında yansıyan ışınların uzantıları oluyor. Bu sayede arkadaşlar yansıyan ışınları rahatlıkla çizebiliyorum ve biliyordum ki yansıyan ışınlar arasında kalan alan benim görüş alanımdı. Yani bu aralıktaki her şeyi gene görebiliriz ve bunu da ben şuna benzetiyorum. Sanki burası bir pencereymiş de biz belli bir açıdan pencereden dışarı bakıyormuşuz gibi oluyor. Böyle düşünmek bana biraz daha kolay geliyor. O yüzden ikinci yöntemi daha çok seviyorum. Şekildeki G gözlemcisi bulunduğu noktadan aynaya bakıyor. Buna göre aynada gözlemci A, B, C, D, E, F, G, H ve I harflerinden hangilerini görebilir diye sormuşum. Şimdi arkadaşlar iki yöntemle de yapacağım. Öncelikle sevdiğim yöntemi, yani gözün görüntüsünü aldığımız yöntemi yapacağız. Gözün görüntüsünü şu şekilde alacağım arkadaşlar. Aynanın düzlemini uzattığım zaman göz bir, iki, üç, dört birim ötede. O halde bu gözün görüntüsü gene dört birim ötede, yani şurada olacak. Ve buradan arkadaşlar aynanın iki ucuna çizgiler çekiyorum. Çizgiler çekerek devam ettiğim zaman o aralık benim görüş alanım olacak. Bakın arkadaşlar, bu noktadan şu noktayı birleştirdiğim zaman dikkat edersiniz ki iki karenin köşelerinden çizerek gidiyorum. Buradan sonra çizmeye devam edersem bir sonraki geleceğim noktanın burası ve burası olması lazım. Ancak birçok öğrenciye bu konuyu anlattım. Şuraya geldikten sonra çoğu öğrenci şunu yapıyor. Niyeyse tek karelerin köşeleri üzerinden gidiyorsunuz. Burada böyle bir durum yok arkadaşlar. Çizerken cetvelle çiziyormuş gibi doğrusal çizmeniz gerekiyor. O yüzden arkadaşlar alt ucundan baktığım zaman F noktasının yukarısını görebiliriz. Üst ucuna baktığım zaman da gözden üst ucu birleştirdiğimde gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar tek kare köşesi üzerinden devam ediyor. Cetvelle çiziyormuş gibi devam ediyorum çizmeye.
Bunu yaptığımda arkadaşlar ışının da B'ye geldiğini görüyoruz. O halde arkadaşlar bu noktadan baktığımızda aynada B ve F aralığındaki B, C, D, E, F noktalarını rahatlıkla görebiliriz. Aynısını ilk yoldan da yapalım. Burada arkadaşlar gözden aynanın iki ucuna çizgiler çekiyorsunuz. Şu şekilde iki kare köşegeni olarak devam ettim. Yatay iki karenin köşesinden geliyorsam yatay iki karenin köşesine gitmem lazım bu noktadan. O halde çizmeye şu şekilde devam edeceğim. Gene gördüğünüz gibi F noktasına ulaştım. Diğer ucuna da çizdiğim zaman şu şekilde tek kare köşesi üzerinden geliyorum. O yüzden tek kare köşesi üzerinden çizmeye devam edersem gene B, C, D, E ve F noktalarını aynada görebiliriz diyebilirim. Ardından arkadaşlar şu şekilde bir soru tipim var. Yalnız bu soru tipi iki farklı şekilde karşımıza çıkıyor. Bize aynada belli cisimler veriyor ve bu cisimlerin hangilerini aynada görebiliriz diye soruyor. Burada bir açıklama yapmam lazım. Cisimler saydamsa veya noktasalsa ışıkları geçirirler. N ile M'yi aynı hizada kabul edersek N'den çıkan ışınlar M'nin içinden geçip yoluna devam edebiliyorlar. Bu, bu soru tarzında önemli. Eğer cisimlerin saydam değilse veya noktasal değilse, şu şekilde opaksa veya metal bilyelerden yapıldığı söylenmişse, yani ışığı geçirmiyorsa burada arkadaşlar cisimler arkasındakileri kapatıyorlar. Buna dikkat edin. İlk soruyu çözerek anlatmaya başlayayım. Sorum şu. Şekildeki sistemde saydam K, L, M, N, O ve P cisimleri aynanın önünde gösterildiği gibi yerleştiriliyor. Buna göre şekildeki konumdan aynaya bakan G gözlemcisi bu cisimlerin hangisinin görüntüsünü aynada görebilir? İkinci yolla çizeceğim hemen görüş alanını. Gözün görüntüsü gördüğünüz gibi bir birim ötede. Buradan aynanın iki ucuna çizgi çektiğim zaman görüş alanının altını ve üstünü rahatlıkla çizebiliyorum arkadaşlar. Şuna dikkat etmeniz lazım. İki karenin köşelerine çizmezseniz O noktasının sınırda kaldığını göremezsiniz. Cevabınız yanlış olabilir. Şimdi arkadaşlar benim görüş alanım buysa eğer bu aralıktaki N'yi, O'yu, M'yi ve L'yi görebilirim. Sınırda olması görmemem için bir engel değil. Cisimden çıkan ışınlar uca yansıyıp gözümüze ulaşabiliyorlar. O yüzden sınırdaki cisimleri görebiliriz. Ancak K ile P'yi göremeyiz arkadaşlar. Dediğim gibi cisimler saydam olduğu için de N'den çıkan ışınlar M'nin içinden geçip aynadan yansıdıktan sonra gözümüze ulaşabiliyorlar. O yüzden burada N cismi arkadaşlar M'nin arkasında olmasına rağmen görünüyor. Diğer soru stilim de şuydu. Şekildeki sistemde metal K, L, M, N, O, P ve R bilyeleri aynanın önünde gösterildiği gibi yerleştiriliyor. Buna göre şekildeki konumdan aynaya bakan G gözlemcisi Bu opak bilyelerin hangisinin görüntüsünü aynada görebilir? Burada arkadaşlar cisimler içinden ışık geçirmediği için arkasında bir cisim kalırsa onu kapatacaklar. Anlatayım hemen. Görüş alanı çizerek başlıyoruz soruya. iki birim ötede gözüm var. O yüzden arkada iki birim ötede gözümüzün görüntüsü olacak. Ve bu görüntüden aynanın iki ucuna çizgi çektiğimde görüş alanını çizmiş oluyorum. Bu görüş alanının dışında kalan O ve P'nin başlangıçta görünmediğini söyleyelim. Ardından arkadaşlar bilyelerin arkasında başka bilye kalmış mı ona bakıyorum. K arkadaşlar gözümün görüntüsünden itibaren üç kare sonra köşede. Sonra üç kare sonra köşeye bakıyorum. Burada cisim yok. Burada da cisim yok. O yüzden K arkadaşlar direkt bir şey kapatmıyor. Ardından L'ye bakarsam L'yi birleştirdiğim zaman görüyorsunuz şu şekilde iki kare sonra köşelerden çizerek devam ediyorum. Ve L'nin arkasında arkadaşlar devam edersem M kalıyor. O yüzden arkadaşlar M'den çıkan ışınlar gözümüze ulaşamayacağı için biz bunun görüntüsünü göremeyeceğiz. Çünkü M'den çıkan ışınlar L tarafından kapatıldığı için şu yolu izleyip gözümüze ulaşamayacak. O yüzden arkadaşlar M'nin görüntüsünü göremeyeceğiz. R'ye baktığımız zaman bunu engelleyen başka bir şey yok. Ancak R ile ilgili bir durum var arkadaşlar. Opak cisimler sadece kendileri arkasındaki cisimleri kapatmıyorlar. Bazen görüntüleri de kapatabiliyor. Bu bazen dediğim durumda şöyle gerçekleşiyor. Aynayla görüş alanını çizdiğim şu üçgenin içinde bir cismin görüntüsü varsa ki bakalım K'nın görüntüsü burada. R iki birim ötede, L bilmem kaç birim ötede. Bunların arkadaşlar görüntüleri bir şey kapatmıyor. Ama K'nın görüntüsü bu üçgene girdiği için arkadaşlar bu görüntü de arkasındaki cisimleri kapatıyor. Gözden itibaren çizersem gördüğünüz gibi R cismini K'nın görüntüsü kapatmış oluyor. Bu nasıl gerçekleşiyor derseniz bu da şöyle oluyor. Şimdi M daha aynaya ulaşamadan L tarafından engellenmişti. Ama bu sefer R arkadaşlar ışın aynaya ulaşabiliyor. Ancak aynadan yansıdıktan sonra K cismi tarafından engellendiği için gözümüze ulaşamıyor ve biz bunun görüntüsünü göremiyoruz. Bunu da anlatabilmek için diyoruz ki şu üçgenin içine giren cismin görüntüleri de arkasındaki cisimleri kapatır. Görüş alanı ile alakalı bir diğer sorumuz da şekildeki gibi noktasal K ve L cisimleri gözlemci ve aynadan oluşan sisteme iki V ve V hızlarıyla şekildeki gibi gönderiliyorlarmış. Gözlemci K'nın görüntüsünü T bir süre, L'nin görüntüsünü de T iki süre görüyormuş. Buna göre T bir bölü T iki oranı kaçtır? Soru bize bunu soruyor. Şimdi bu soruyu çözebilmek için öncelikle ihtiyacımız olan şey gözlemcinin aynadaki görüş alanı. Bunu çizmek için hemen gözlemcinin aynadaki görüntüsünü çiziyoruz. Ve bu noktadan arkadaşlar aynanın iki ucuna çizdiğimiz çizgi bize bu gözlemcinin görüş alanını veriyor.
Şimdi K ve L için hızlar iki V ve V olarak tanımlanmış. O yüzden birim sürede, yani T sürede diyelim, K iki bölme ilerlerken L'nin bir bölme ilerlemesi gerekiyor. Yani K buraya girdikten sonra bir T, iki T, üç T boyunca görüş alanı içinde kalıyor ve gözlemci K'yı üç T boyunca görebiliyor. L görüş alanına girdikten sonra bir T, iki T, üç T ve dört T boyunca görüş alanında kalıyor. beşinci T'de de aynanın görüş alanından çıkıyor. Ama sonuç olarak gözlemci L cismini aynada bir, iki, üç, dört T boyunca görüyor. K'nın görüldüğü süre T bir, üç T'ydi arkadaşlar. L'nin görüldüğü sürede T iki, dört T'ymiş. Buradan cevabımız arkadaşlar üç bölü dört çıkıyor. Şimdi arkadaşlar buradan sonra anlatacağım şeyler çok fazla karşınıza çıkmaz. Bazı kaynaklarda görebilirsiniz. O yüzden anlatıyorum. Hatta iki slide sonra arkadaşlar anlatacağım şeyler müfredatta yok. Ama dediğim gibi bazı kaynaklar hala bunları veriyorlar. Görünce şaşırmayın diye ben de anlatacağım. Şimdi anlatacağım şey şu arkadaşlar. Diyelim ki bir ayna yüzeyim var ve buna bir ışın şu şekilde belli bir açı yapıp gelip şu şekilde yansıyor olsun. Eğer ben aynayı şu şekilde alfa kadar çevirirsem gelen ışında bir değişim olmayacak. Ancak arkadaşlar yansıyan ışın şu şekilde iki alfa kadar dönecek. Yani ben aynayı bir alfa çevirirsem ışık arkadaşlar iki alfa dönecek. Bunun da nasıl olduğunu şuradan anlatacağım. Şimdi öncelikle birinci durumdayken ışın gelmiş i açısıyla ve şu şekilde gene aynı büyüklükte, yani i açısıyla yansıyacak. Yani aynayı döndürmeden önce bu gelen ve yansıyan ışın arasında iki i kadar bir açı var diyeceğim. Ardından şunu yapıyorum arkadaşlar. Bu aynayı şu şekilde alfa kadar çeviriyorum. Normalde aynaya dik olması gerektiği için o da alfa kadar dönüyor diyeceğim. Ve hala gördüğünüz gibi aynaya dikler. Ve şimdi arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Gelen ışının artık yeni normalle yaptığı açı i artı alfa. O halde döndürülmüş bu aynadan yansıdıktan sonra arkadaşlar gene i artı alfa yaparak yansıması gerekiyor. Şimdi ikinci durumda, yani ayna çevrildikten sonra gelen ve yansıyan ışın arasında toplamda iki i artı iki alfa var. Yani az önce iki i açı varken şimdi iki i artı iki alfa var dersek ışın arkadaşlar şu şekilde iki alfa kadar dönmüştür. Yani dediğim şeye geri döndük. Aynayı alfa kadar çevirirsem yansıyan ışın şu şekilde iki alfa kadar dönüyor.
Bunun sorusunu da şöyle yapayım arkadaşlar. I ışık ışının P kutusunun arkasındaki aynadan yansıdıktan sonra I bir olarak yansıdığını biliyormuşum ben. Yani şurada bir ayna var. Işın geldikten sonra şu şekilde yansıyormuş ışın. Ayna bir miktar döndürüldüğünde ışın ikinci yoldan yansıdığı görüldüğüne göre ayna hangi yönde kaç derece döndürülmüştür? Yani buradaki aynayı gençler ben bir miktar çevirmişim ve ışın da buradan şu yöne doğru dönmüştür diyeceğiz. Ayna bir alfa dönüyorsa ışık iki alfa dönüyor demiştik. Burada arkadaşlar birinci durumda gelen ışın şu şekilde ikinci durumda şöyle yansımış. O halde arkadaşlar iki alfa dediğimiz ışının dönme miktarı bu açıya eşit. Yani ben şu açıyı bulsam ışının ne kadar döndüğünü bulmuş olacağım. O da kolay. Burası altmış, burası elli. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen olacak. yüz on. O zaman burası arkadaşlar yetmiş derece. Şimdi ayna bir, ışın iki demiştik. Işın iki yani yetmiş derece dönmüş. O halde arkadaşlar ayna burada yetmişin yarısı kadar, yani otuz beş derece dönmesi lazım. Dönme yönüne de dikkat ederseniz arkadaşlar ışın şu yönde döndüğü için bu iki yöne denk geliyor diyebiliriz. Sonuç olarak arkadaşlar buradaki ayna iki yönünde otuz beş derece dönmüştür diyebiliriz bu soru için. Şimdi anlatacağım durum arkadaşlar kolay kolay karşınıza çıkmaz. Ama hala bazı kaynaklarda yer buluyor. O yüzden ben de anlatacağım. Şöyle ki iki aynayı aralarına belli bir açı tutacak şekilde kesiştirip aralarına bir cisim koyduğum zaman arkadaşlar bu cismin bu aynalarda kaç tane görüntü oluşturduğunu bulabiliyoruz. Eskiden çokça sorulan bir şeydi ama artık çok fazla karşımıza çıkmıyor. Şöyle bu cismin birinci aynada birinci görüntüsü var, ikinci görüntüsü var. Ardından bu birinci görüntülerden çizdiğimiz ışınlar diğer aynaya ulaşabiliyor mu? Evet. O zaman bunların ikinci görüntüleri de oluşuyor. Şunun için bunun görüntüsü burada. Bunun için görüntüsü burada diyeceğiz. Sırasıyla çizerek arkadaşlar burada kaç tane görüntü oluştuğunu bulabiliyorsunuz. Ama bunun şöyle bir formülü var. üç yüz altmış derece aynaların arasındaki açıya bölüp bir çıkardığınız zaman size görüntü sayısını veriyor. Sorusu da şöyle olsun. Şekildeki gibi kesişen aynaların arasına konulan cismin aynalarda kaç tane görüntüsü oluşur? Şimdi formülü hemen bulalım. Formül buydu. Alfa açımız aynalar arasındaki açıydı doksan. üç yüz altmış bölü doksan eksi birden arkadaşlar dört eksi bir eşittir arkadaşlar üç. Yani bu cismin üç tane görüntüsü oluşacak. Anlatayım bunu da. Cismin alttaki aynadaki ilk görüntüsü burada. Düşey aynadaki ilk görüntüsü de burada. Görüntülerden çizdiğimiz ışınlar şu şekilde diğer aynalara ulaşabildiği için bunların arkadaşlar ikinci görüntüleri de oluşacak. O halde arkadaşlar üstteki görüntünün Yatay olan aynadaki ikinci görüntüsü burada. Alttaki aynadaki ilk görüntünün düşey aynadaki görüntüsü de buraya denk geliyor. Aynı noktaya geldikleri için, yani çakıştıkları için buradaki görüntüyü bir tane kabul ediyoruz. iki, üç. Toplamda üç tane görüntüsü oluştuğunu böyle de bulabilirsiniz. Bir de şöyle bir durumumuz var arkadaşlar. Aynayı sabit tutup aynaya doğru koştuğumuzda biz eğer x kadar yol alıyorsak görüntümüz de aynı şekilde ters yönde x kadar yol aldığı için bizim hızımız sağa doğru v ise görüntümüzün hızı arkadaşlar sola doğru v oluyor. Aynı büyüklükte fakat zıt yönlerde hız vektörlerine sahip oluyorlar çocuk ve görüntüsü. İkinci bir durumda aynayı arabaya koyup hareket ettirebiliyorlar. Bu durumda da arkadaşlar çocuğun başlangıçtaki uzaklığına d diyeyim. Görüntüsünde d uzaklıkta olması lazım. Ben eğer aynayı x kadar yol aldırırsam çocuğun aynaya olan yeni uzaklığı d eksi x olacak. O halde bunun görüntüsünün yeni uzaklığı da d eksi x olması lazım. Şimdi o zaman arkadaşlar çocukla görüntü arasında iki d eksi iki x mesafe var. Eskiden iki d mesafesi vardı. O halde bu çocuğun görüntüsü arkadaşlar buradan buraya iki x kadar yol almışlardır diyebiliriz. Ayna x kadar yol alırken aynı sürede aynı yönde iki katı daha fazla yol almış. O yüzden ayna v hızıyla gidiyorsa görüntü arkadaşlar iki katı hızla aynı yönde gider diyeceğiz. Çocuk ve ayna şekilde gösterildiği gibi sırasıyla V ve iki V hızlarıyla birbirlerine doğru hareket ediyorlar. Buna göre çocuğun görüntüsünün yere göre hızı nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar çocuğun görüntüsünün hızlarını şu şekilde çizeceğiz. Çocuk sağa doğru V hızıyla geliyorsa biliyoruz ki çocuğun hareketinden dolayı görüntü ters yönde aynı büyüklükteki hızla çocuğa doğru geliyor. Ayna hareketinden dolayı da ayna sola doğru iki V ile geliyorsa görüntüsü aynanın iki katı kadar hızla ve aynayla aynı yönde bir hız vektörüne sahip oluyor demiştik. Bu durumda arkadaşlar bu çocuğun görüntüsü toplamda sola doğru beş V'dir deriz. Yere göre baktığımız zaman bu çocuğun yere göre hızı sola doğru beş V'dir. Bir diğer durumumuzda arkadaşlar aynada kendi boyumuzun tamamını başımızdan ayaklarımızın ucuna kadar görmemiz için sahip olmamız gereken en küçük ayna boyumuza göre kaç metre olmalıdır? Bunu anlatacağım arkadaşlar. Bu olayda arkadaşlar bizim için önemli olan şey göz hizamız. Diyelim ki elimizde şöyle çok uzun bir ayna olmuş olsun. Gereksiz kısımlarını kırıp atacağız sonra. Şimdi başımı görebilmem için arkadaşlar başımdan çizdiğim ışınların şu şekilde yansıyıp gözüme gelmesi gerekiyor. Yansıma kuralları hala geçerli. Alfa ise alfa. O yüzden gözümle başım arasındaki mesafeyi ikiye bölüyorum.
Ayna arkadaşlar gözümle başım arasındaki mesafenin yarısı olan kısımda başlamalı. Yani şuradan sonrasına ihtiyacımız yok. Aynı şekilde ayaklarımızı görmemiz için de ayaklarımızdan çıkan ışınların aynanın alt ucuna çarptıktan sonra gözümüze şu şekilde ulaşması gerekiyor. Yansıma durumundan dolayı arkadaşlar şurası y ise şurası da y'dir diyeceğiz. O halde arkadaşlar aynada ayaklarımızı görebilmemiz için en azından gözümüzle ayaklarımız arasındaki mesafenin yarısı kadar uzun olması gerekecek göz hizamızın aşağısında kalan kısım. Bunun aşağısına ihtiyacımız yok. Bu sebeple arkadaşlar dikkat ederseniz bizim boyumuz iki x artı iki y iken tüm vücudumuzu üzerinde göreceğimiz en küçük ayna arkadaşlar x artı y kadar. Yani baştan ayağa vücudumuzun tamamını görmemiz için arkadaşlar kendi boyumuzun yarısı kadar bir aynaya sahip olmamız lazım. Ve bu aynayı da gözümüzle ayaklarımız arasındaki mesafenin yarısı yüksekliğe yerleştirdiğim zaman kendi görüntümü rahatlıkla görebiliyorum. Ve bu aynaya olan uzaklığımız, yakınlığımız bir şeyi değiştirmiyor. Mesela aynayı şu şekilde yaklaştırayım. Ayağımdan çıkan ışınlar gene gözüme ulaşacak. Başımdan çıkan ışınlar gene gözüme ulaşacaklar. Sadece açılar biraz daha büyümüş olacak. Ama sonuç olarak gene bütün görüntümü aynada görebileceğim. Şimdi arkadaşlar bir konuyu daha bitirmenin gururu içerisinde sizlere şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ben gene üzerime düşen görevi yerine getirdim. Buradan sonra sıra sizde. Yani iyi çalışmalar, iyi günler.